Şimdi başlayacak, bakalım ilk hücum şansı kimin olacak? Hava atışı gerçekleştirildi ve ilk hücum Ç B K Mersin'den. Williamson screen'i kullandı. Mebri orta mesafede. Alina Yopova bir kez daha içeri indirdiler ve Elizabeth Williams. Orta mesafesi isabetli Elizabeth Williams. Asena Yalçın araya Sutton girdi ve hızlı çıkıyor şimdi. Sutton turnikeye gitti, isabetli. Önce topu çaldı ve sayıyı buluyor Alexia, Alessia Sutton. Hollingsworth. Alina Yopova, tepede Melis Gülcan, Sinem Ataş. Hollingsworth'u içeride buldu. Dönerek atışı isabetli ve faul. Hollingsworth'ten iki artı birlik bir oyun. Banu Şimşek bir anlık geç kaldı savunmada ve faulü yapıyor. Sutton, Gökşen Fitik orta mesafesi isabetli, sayıyı buluyor Gökşen Fitik. Hücumda durmuş durumda Ormanspor. Sinem Ataş bir üçlük daha, bu da isabetli. Çukurova Basketbol üç sayı çizgisinin gerisinden çok iyi bir performans gösteriyor. kırk sekiz yirmi bire çıktı fark. Çukurova Basketbol, Hasan Yalçın, Derin Yaya, üç sayılı atış, isabetli Derin Yaya. Üst üste iki üçlük Çukurova Basketbol'dan. altmış üç sayıyı buldular ilk yarıda. Son beş saniye hücumda. Derin Yaya köşede Kis'i buldular. üç sayılı atış isabeti değil. Bakalım Sutton sayıyı çıkarabilecek mi? üç sayılı atışı isabetli değil ve ilk yarıyı noktalıyoruz. Gökşen Fitik üç sayılı atış isabetli. Üçlükle başlıyor ikinci yarıya O G M Ormanspor. Sinem Ataş. Derin Yaya. Hasan Yalçın çıktı tepeye. Şimdi Derin Yaya screen'i kullandı. İçeri yüklendi. Sinem Ataş'ı buldu. üç sayılı atış. İsabetli Sinem Ataş. Alessia Sutton. Onyenwere. Esra Ural'ı indirdi. Atışı isabetli. İyi bir ikili oyun. O G M Ormanspor adına. Derin Yaya. Boşluk var. üç sayılı atışı isabetli Derin Yaya. Çok iyi üçlük attı bugün. Çukurova Basketbol Derin Yaya da on üçüncü sayısına ulaştı. Şimdi Gökşen Fitik. İçeriye nefis bir pas ve iyi bir ikili oyun Onyenwere ile.
yirmi sekizinci sayısı oldu Onyenwere'nin. Karşılaşmanın bitmesine ve hücum etmiyor O G M Ormanspor. Çukurova Basketbol on üçüncü hafta karşılaşmasında kendi evinde O G M Ormanspor'u yüz yedi yetmiş dört mağlup ediyor ve galibiyet mağlubiyet seviyesinde rakibiyle denk duruma getirdiler kendilerini. dokuz galibiyete ulaştı Çukurova Basketbol bu sonuçla ligde beşinci sıradaydı ve şimdi onlar da daha üst sıralara çıkacaklardır.